Evet, herkese iyi günler. Bugün sonunda beklediğimiz yavrular çıktı. Şöyle Adanalarımızı buraya koyduk. Babamız ve paçalı beyazımızı. Şuradan başlayalım. Ondan sonra alttaki bombalara geçeriz. Şurada maalesef öteki öldü. Geç çıkmayla nedeniyle. Ve geldik. Bir maşallah yazarsanız yorumlara sevinirim. Maşallah. Nasıl beslemişler. Taş taş kuşaklar yemin ediyorum. Dişimize zaten. Şöyle çok güzel bir takımımız. Çok güzel bakıyorlar şu an. İnşallah öyle devam ederler. Ve yavrularımızı büyütürüz bakalım. Bugün şimdi yemleme yapacağız. Bakalım şöyle yemimizden bir alalım bir tas. Hop, aldık. Nasıl açacağım? <laughs> Bir saniye. Ya buraya şey yapmışlar ya. O. <laughs> Yere devirdik. Hadi gel gel. Tuvaletlerini yapmışlar ya. Beni mahvediyorlar. Evet. Gel. Bunlar burada yerken şunları salalım. Ondan sonra bir yanı salar mıyız? Salarız. Niye salmayalım? Evet. Şöyle bakın. Baba hazır gelmişiz. Şunu da yakalayabilecek miyiz bakalım. Ve şöyle de başka bir de beklediğim yavrulardan şunlar vardı. Onlar da çıktı. Evet. Bir maşallah yazarsanız sevinirim. Dişimize maşallah nasıl bakmış. Geçen videoda kümesi temizlemiştim şöyle. Pislikler orada kaldı. Onları daha atacağım. İnşallah. <laughs> Evet, suyumuz burada. Evet. Dışkılarını yapıyorlar hep. Ben şurada ne var? Yaramazlık yapacak. Hiçbiriniz yaramazlık yapmazsınız değil mi? Ama bir saniye. Bunlarla birlikte sanamam. O yüzden ben... Evet, şurada da bomba bir havayerlerimiz var. O videoda bundan önce atmış olabilirim. Atamayabilirim. Şöyle büyük ihtimal bundan önce atarım. Ha bak, bu da yerden yememeye çalışıyor. Onda da bir yem atarız. Bakın. Maşallah yazarsanız sevinirim. Gözler hep yumurta yavru doldu. Şu iki gözümüz kaldı. Yok, tek gözümüz. Bunlar da yumurtlayacak inşallah.
Makası ya. Kanadı. Şuna yem koyacağız, evet. Hemen koyuyorum. Ona yem dediğim şöyle şundan koyayım. Kendi gagalasın. Buğday değil. Bulgur muydu neydi unuttum. Tam bilmiyorum ama. Aha da yiyor. Maşallah yesin. Sorun yok. Yeminizi yediniz mi? Birazcık da olsa yemişsiniz. Evet şimdi madem hepiniz dışkılarını maşallah. Hepsi dışkılarını yaptı. Her yeri mahvettiler. Şöyle ben size bir yem koyayım. Bir saniye. Bir saniye. Hemen dalmayın lütfen. Of, ama hemen dalmayın diyorum. Direkt dalıyorsunuz. Bir saniye çıkın. Ah. Ah, alın bakalım buradan değil. Şimdi aha bakın. Buradan da bir reisimiz çıktı. Dur bakalım oradan seni ben bir görüntü alayım. Hop yukarı niye dışkını yaptın? Terbiyesiz. Orası senin göz değil maalesef. Yanlış göze girdin. Yanlış göz. Burası senin. Arada bir gözleri karıştırıyorlar ama olsun. Evet. Burayı çekelim bakalım buradaki. Evet gene yağmur başladı şimdi. Yavru Arap'ımız da yemiyor. Evet gene buraları pislettiler. Ben burayı gene bu videodan sonra temizleyeceğim. Şu yavru niye yemiyor? Onu bir salalım. Hazır videodayız. Gene bakalım. Yemiş bayağı da gene salalım biz. Ah. Takılsın Arap. Kızımla. Kız mıdır erkek midir artık Arap'ta. Heh, taşı yiyor. Yesin. Evet. Bu da kendi başına yiyor. Artık çünkü ona da yem vermiyorlar. İnşallah. Ya sen niye bu kadar kırgınsın ya? Onu bir çözemedim. Evet. Hepsi yemlere dalıyor. Orada da yumurtaya yatan bir kişi var. <laughs> Bunların yumurtaları merak ediyorum. Şimdi zaten bu videodan sonra yumurtalar dolu mu boş mu? Bakacağız. Tahminim ilk yumurtalar dolmuştur inşallah. Zilli'nin eşi Arap Reis maalesef gözü kör mü kalacak bilmiyorum. Hiç hep aynı yani böyle şişmiş. Postamız da burada. Hop, gel sen de yemek ye. O beyaz şimdi yavruyu kusacak yavruya.
Hadi ama kus. Hayvanı ezdi ya, bak görüyor musunuz? Şşt. Allah Allah. Evet. Bunda bu da yumurtladı. Tek yumurtası var. Bilmiyorum. Geçen de tek yumurta yaptı. Attım. Boş yani. Kırdılar. Pardon. Tekrar tek yumurta yaptılar. <laughs> Anlamadım gitti. <laughs> Mardin'e bak, orada takla attı. <laughs> Atmaya çalışıyordu. Pardon. Böyle oldu. Çapraz oldu. Baba. Şu sarıyla gözükmüyor ki. Sarı dişimiz bangoyla. Macar bango mudur? Japon mudur artık? Ne diyelim. İstanbul'a eş tutacak inşallah. Bakalım. Evet. Bunlar yiyor yemeklerini. Suyumuz var. Bakayım. Arap. Evet, her yer kirlendi. Ben buraları toparlamam lazım. Artık bu videoyu burada sonlandırmamız lazım. Hı, besle. Heh, açı besle. Evet, herkese iyi günler. Hayırlı günler diyelim.